Tamam, mikrofon bize herhangi bir sıkıntı çıkarmazsa bu videoyu başarıyla çekmiş olacağız. Evet. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel bir gün ortasında bu videoya denk gelmişsinizdir. En son nerede kalmıştık? En son 2 gün önce bir video yüklemiştim. Çekiş videosu. Ya hiç fena bir video değildi aslında. Sadece dediğim gibi modum yoktu. Şimdi büyüme dönemimizin ikinci haftasına yaklaşıyoruz. Yani bugün 12. gündeyiz. 79,5 olarak başlamıştık. Ya en sonki diyetimize 79,5'a kadar düşmüştük. Bu sabah uyandığımda tartıda aç karnına ve tamamen çıplak bir halde 84,5 uyandım. Bu elbette çok güzel bir şey. Çünkü 12 günde yaklaşık 5 kilogram aldım ve çok hızlı aldım. Ve işin komik yanı hala kıtlıktan çıkmış gibi yemek yiyorum. Asla doyma hissi hissetmiyorum. Bu elbette çok güzel bir şey ve şunu fark ettim. Günden güne gerçekten bu spora olan hayranlığım artmaya devam ediyor. Çünkü sürekli hiç gözlemlemediğim, hiç tecrübe etmediğim şeyleri tecrübe ediyorum zaman içinde. Tamam, bunlara sonra gelelim. Çünkü gerçekten yine vaktimiz kısıtlı. Burada kahvemiz var. Emin olun ilk ya da ikinci içişim falan değil. Tamam. Şimdi hızlıca bir pre-workout öğünü hazırlayacağız. Sonrasında geçen hafta söz verdiğim gibi sizlerle bir bacak idmanı yapacağız. Tamam, aslına bakarsan evde hiçbir şey kalmadığı için sadece mısır gevreği yiyip evden çıkacağız. Geçen hafta dediğim gibi bugün bir bacak idmanı yapacağız. En son bir bacak idmanı çekmeye çalışmıştım hatırlarsanız. Sonrasında mikrofon kapandığı için videonun yarısı çöp olmuştu. O günden beri hayal kırıklığına uğradığım için bacak idmanı yapmadım. O yüzden bugün yine ağır gireceğiz. Ama elimden geldiğince kiloları stabil tutup gerçekten tükenişe gitmeye oynamaya çalışacağım. Umarım bu idmanda bir hayal kırıklığı olmaz. Çünkü bu sefer gerçekten mikrofonu durmadan kontrol edeceğim. Çünkü bir önceki videoda dediğim gibi ben de bu bir travma bıraktı. Bu içine kahve döksem acaba nasıl olur? Bence deneyelim. Yani bence hiç fena olmadı. Benim bir anda çok hızlı bir şekilde bu kiloya çıkmamın sebebini şuna bağlıyorum. Ben bundan yaklaşık bir 3-4 ay önce 85 olana kadar canım çıkmıştı. 3-4 değil abi. Bundan 3 ay önce 85'e çıkana kadar gerçekten iflahım kurumuştu. Yani gerçekten sürünmüştüm. Belki de şu an o zamanki sürünmemin ekmeğini yiyorumdur.
Garip gelen şeylerden bir tanesi. Ben yaklaşık 3,5-4 ay önce 83 kilograma kadar çıktığımda gerçekten her yerim manyak gibi şişmişti. Ellerim, yüzüm. Hatta buraya bir tane fotoğraf koyuyorum şimdi. Bu benim 84-83 kilogram civarında olduğum zamandan bir fotoğraf. Ve şu an yine 84,5 kilogramım ama oradaki insanla gerçekten hiçbir alakam yok. Şaşırmamızı gerektirecek bir durum ortada yok çünkü ya mantıken zamanla kas kütlem artıyor ve kas kütlem arttıkça bu tartıdaki kiloma yansıyor. Yani benim oradaki, o fotoğraftaki kas kütlemle şu anki kas kütlemin arasında gerçekten gözle görülür bir fark olmasaydı şu an bu mevcut kilomda büyük ihtimalle o fotoğraftaki kişi gibi olacaktım. İster istemez sulanıyorsunuz. Ya baktığında hani bir bakıma da yaptığım spor gerçekten su sporu. Yani su illaki sulanıyorsun çünkü yüksek karbonatlı besleniyorsun. Ve dolayısıyla ben şu an 700 karbonat alırken vücudumun bu 700 karbonatının tamamını sindirmesini beklemem gerçekten aptalca olurdu. Soru işareti, niye sürekli her videoda bu kadar aceleci davranıyorum? Çünkü ben videoları hafta sonu çekiyorum. Çünkü hafta içi okuldan çıkıp video çekemem. Yani okul çıkışı salonun kalabalıklığını az çok biliyorsunuz. Dolayısıyla hafta sonu çekiyorum. Hafta sonunda saat 4'e 5'e kadar yatıyorum ve saat 5 olunca kamerayı elime alıyorum ve Max'in kapanmasına 3 saat kalmış oluyor. Bunları akşam da konuşuruz şimdi. Dediğim gibi bugün yine ağır gireceğimiz bir idman olacak ama fazla ağır gireceğimiz bir idman olmayacak çünkü dediğim gibi bir süredir bacak yapmıyorum. Dolayısıyla bugün yüksek tekrarlı bir antrenman sistemi üzerinden hareket edeceğiz. Yani umarım demeyeceğim çünkü bizim için gayet güzel bir idman olacak. Yine idman programını bilmiyorum. Salona gittiğim zaman kalabalığa göre karar vereceğim. O zaman ilk hareket neyse ilk harekette görüşmek üzere. Şimdiden iyi seyirler. Tam ilk hareket olarak squat seçtim. İdmanın bir sonraki hareketlerini ilerleyen setlerde karşılaştıracağız. Şimdi ısınma setine gireceğiz. Dediğim gibi çok fazla ağır girmeden stabil ağırlıklarda yüksek tekrar oynamaya çalışacağız. Tamam, fazla uzatmadan girelim. Bu arada mikrofonun koltuk şeyini kaybettim. O yüzden sesim büyük ihtimal çok fazla patlıyor. Ups. Tam fazla uzatmadan ilk sete gireceğiz. Tekrar aralığımız 10, 12 bakalım. Duruma göre belli olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Oh. İki tane daha. Oh. Oh. 1,
Negatifi azalt, negatifi azalt.
2, 3,
Çok iyi. Yavaş.
4,
Çok iyi.
6,
Bravo.
7. Oh.
Bir tane daha gel.
Tamam.
Gel.
Yarısına geldik. Oh.
Gel gel. Press. Çok iyi. Çok iyi.
Çok ama çok özür diliyorum. Bir önceki setin tamamını izlemedim çünkü iPhone saklamadan da olmuş. Yapacak bir şey yok. Moral bozmaya hiç gerek yok. Kısa düşüreceğiz. Ve olabildiğince negatife önem verip güzel bir set atmaya çalışacağız. Ama nabzım gerçekten çok hızlı. O yüzden birazcık soluklanmam lazım. Oh. Oh. Tamam, hadi başlayalım. 1, 2, 3, 4. Tam bu sandığımdan çok çok daha zor olacak. Oh. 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 220 mi oluyor bu? Tamam, 220 ile değerli arkadaşımın önerisi üzerine tam dipte 10 tekrar yapacağım. Ama gerçekten tam dipte negatifler kaç saniye olacak kanka?
Negatifler ya yavaş bırak. Ben sana söylerim.
Yavaş bırak da amına koyayım.
Oğlum yavaş bırak, ben hızlanmaya yavaş derim.
Saniye <laughs> Tamam, sen bana it de o zaman.
Tamam.
Tamam, bu seti birlikte atalım.
Kayar ayağın biraz daha aşağı koy.
Böyle mi?
Hayır.
Yok ya, bu iyi.
Sen bilirsin. Bismillah.
Pres. Biraz daha aşağı. Pres. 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 4. Pres. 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 Son 3. Pres. 2. Pres. Son. Pres. Bravo. Bu abi.
Giyinme. Kanka şey çok zor.
Ya yavaş bırakıyorsun da benim amacım daha çok gerdirmen.
Okey. Nefesimi tutuyorum ya.
Ha.
Patlayacak gibi oluyorum da.
2-3 şey tekrarda tutuyorum ben. Arada dinlenebilirsin ya.
Oh.
Yaparken ben arada dinlenirim.
Tam gayet güzel sette.
Sete gidiyorum ben.
Çok garip. Hani ağırlık oldukça düşük. Ama gerçekten bir hareketi tam anlamıyla doğru formunda yaparsanız bir süre sonra şunu fark edeceksiniz. Bütün temel hareketlerde ağırlığınız ister istemez düşüyor. Ve bu yüzden form bozup daha yüksek ağırlıkla girmek her zaman bizim egomuzu tatmin ediyor. Son dönemde bacak çalışmaya özen göstermeye başladığım için, daha doğrusu başlayacağım için bu idman aslında benim için bacak çalışmaya geri dönüş idmanı gibi bir şey olacak. Çünkü bütün hareketleri olabildiğince doğru formunda yapmaya başlayacağım tekrardan. Ve ağırlıklar olabildiğince düşük olacak. Bir iki haftadan sonra formu tamamen oturttuktan sonra ağırlıkları yavaş yavaş arttırmaya başlayacağım. O yüzden olabildiğince sistematik bir şekilde yol çizmem gerekiyor. İkinci hareketten gerçekten su içinde kaldım. Dolayısıyla bugünkü idman kesinlikle güzel geçecek. Ups, pekala. İkinci setteyiz. Tekrarı iki tekrar arttırdık. Bu sette bir öncekinden olabildiğince daha kontrollü bir şekilde yapmaya çalışacağız. Ve tekrarı zaten bu yüzden arttırdık bir bakıma.
Biraz daha aşağı. Pres.
Ananı çıktı.
Çıktı mı? Gerek yok ona. Atırsın. Aşağı geldirebildiğin kadar. Gel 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 gel. Pres. Aynen. İkisi de aşağı. Çok iyi. Pres. Negatif biraz daha hızlandırabilirsin sonunda. Pres. Çok iyi. Pres. Pres. Son 5. Pardon 7. 5 oldu. Onu tekrar sandım. Bas. Çok iyi. 6. Pres. Bravo. Çok iyi geldin şu an. 4. Hadi. Bas. Bravo. Bırakma bırakma. Son 3. Çok iyi. Bas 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 bas.
Gel. Sana.
Gel. Gel. Gel bir yerde bildiğin kadar. Pres.
Bacağım kramp girdi amına. Ha sikim be.
Biliyordum abi.
Kanka çok güzel, teşekkür ederim. Küçük bir kız çocuğu gibi çığlık atmak istiyorum.
Benim bu bir de sana harbi öldürdün.
<laughs> Bence düşük ağırlıklarla, düşük setlerle gerçekten alabileceğimiz en iyi verimi aldık. Evet, videodayım kardeşim.
Duydun beni.
Ne yaptın?
Götüm terlemiş lan dedim. Duydun mu?
Duymadım.
Çıktı mı videoya? Artık çıktı.
Bilmiyorum. Yani tamam.
Bana ihtiyacın var mı? Ben ona göre gideceğim.
Bak kanka, beni alıyor mu?
Bakayım alıyor mu? Adam
Oo tamam. Hırkayı giymeye vakti geldi. Çünkü gerçekten üşümeye başladım. Spor salonlarında absürt derecede bir klima olayı var. Gerçekten bu olay çok çok sinirime geliyor. Bir insan spor salonuna gelip nasıl klimanın altında idman yapabilir? Daha doğrusu bir insan nasıl terlemeden bir idman yapabilir? Oldukça saçma bir konu. Ama kurunun yanında yaş dayanıyor. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok. Birazcık fazla konuştum, farkındayım. Hadi başlayalım. Uf. Gerçekten ağzıma paslı demir tadı gelmeye başladı. <laughs> Bu çok güzel bir şey. Uf tamam, hafif geldi. 77. Let's go. Tamam. Oldukça anlamsız ve verimli bir setti. Bilin bakalım ne fark ettim. Söylediğim hiçbir şeyde kafam çıkmamış. <laughs> Tamam. Ortaya oldukça komik, trajikomik bir görüntü çıktı ama yapabileceğim çok da bir şey yok. Var. Saatten değil, depolama alanından kaybediyoruz. Artık hızlıca girmem gerekiyor çünkü video her an hiç beklemediğim bir yerde kesiliyor ve ya telefona dönüp baktığımda moralim oldukça bozuluyor, o yüzden hızlıca idman yapıp gitmemiz lazım. 5, 6, 7, 8, 10, 11.
15, 16, 17. Tamam, bu gerçekten bok gibi hissettiriyor. Ups. Evet, en sevdiğim harekete geldik. Ben bu hareketi seviyorum ya, sarıyor. Yani dışarıdan biraz garip duruyorsa da ben çok zevkli. 9'da başlayalım. İkinci set duruma göre arttırırız ya düşürürüz ama pek düşüreceğimi sanmıyorum çünkü düşüreceğimi bildiğim ağırlıkla sete asla girmem. <laughs> Tamam. Pekala, günün sorusu. Acaba kaydı başlattım mı? Bu durumdayken buna bakamayacağım için işimizi şansa bırakmaktan başka çok bir şansımız kalmadı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam. Sonraki set kesinlikle arttırabiliriz. Şimdi eğer 12 tekrar atamazsam yavaşça salonun kapısına gideceğim ve üyeliğimi silmelerini rica edeceğim. 1, 2, 3. Aa, tamam. Şaka yaptığım hakkında hepimiz hemfikirdik. Telafi etmek için bir sette back off gireceğim. Gerçekten kafamı sikeyim. Tamam, şimdiden. Akşam yemekte görüşmek üzere. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, ha. Tamam. Kesinlikle yeni başlıyor.
Tamam, gerçekten depolama alanı konusunda bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Ve benim moralimi oldukça bozuyor çünkü söylediğim her şeyi tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyorum. Evet, bu kaydı 3. kez alıyorum ve şu an tek istediğim şey bu güzel idmanın kaydını mutlu bir sonla bitirmek ama sanırım mümkün olmayacak gibi. Tamam. Siz görmediğinizde bazı badireler yaşadık ve mikrofonu buraya takma kararı aldım. Bence en efektif yöntem buydu neredeyse. Tamam, gerçekten <laughs> bahse girelim. Keyifli bir idmandı. Yani uzun uzun bir zaman sonra, hatırı sayılır bir zaman sonra ilk defa bacak krampı yaşadım ve bayağı nostaljik hissettirdi. Tam bu burada çok mantıklıymış. Ha, tamam, hızlıca öğünleri göstereyim. Burada son öğünümüz değil, sondan bir önceki ya da iki önceki öğünümüz. Tamam. Şuraya. Tamam. Burada 4 yumurtamız ve 250 gram tam buğday makarnanın sadece bir yarısı. Burada yeşil çayımız var. Ve en önemlisi, en ama en önemlisi, hatta bunu yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Maydanoz. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bundan sonraki süreçte ömrümü uzatmam için bana en çok yardımcı olacak etken. Ama sanırım bu birazcık acıymış. Neyse, sorun yok. Tamam. Şimdi kilom 84,5. Hala kıtlıktan çıkmış gibi yemek yiyorum ve güçlendiğimi söyleyemem. Sadece eskiden sahip olduğum gücümü geri topladığımı söyleyebilirim. Aslında bizim için zor olan kısım buradan başlıyor. Bu şu ana kadar geldiğimiz bu iki haftada sadece diyette kaybettiklerimizi geri kazanmaya çalıştık. Ya bu iki hafta böyle geçti. O yüzden aslında şu an zorlanmaya başlayacağımız ilk günlerdeyiz diyebilirim. Yani 84.30 uyandık. Hedefimiz 95. 95 elbette ki şu an için büyük bir rakam olarak gözüküyor ama baktığınızda ben 70 kiloyken 85'e çıkmak da benim için o kadar büyük bir rakamdı. Ya benim için aslında benim gözümü korkutan bir hedefti ama son dönemde şunu fark ettim. Gerçekten Hedefler sizin için anlık zor olan şeyler. Ya ben 72-73 kilogramken 85-84'e çıkana kadar gerçekten sürekli kendimden şüphe ediyordum. Ve büyük ihtimalle kendimden şüphe etmeseydim benim o artı 10 kilo eklemem bu kadar uzun bir süreçte olmayacaktı. Tamam, iyi ki de olmuş. Yani kısa bir zamanda almamın çok da bir yararı olmayacaktı çünkü, ama şunu çok çok iyi anladım. Kendinizden şüphe ettiğiniz zaman gerçekten yapabileceğiniz şeyleri bile yapamıyorsunuz. Şu an elbette bana 95 olmak büyük bir rakam gibi geliyor. Ama büyük ihtimal 95 olduğumda bu sefer 105 olmak benim için zor bir rakam gibi gelecek. Mesela şu an baktığımda 72 kilodan 85'e çıkmaya çalıştığım dönem, ya ister istemez şunu diyorum. Abi hani 85 kilo ne var bunda falan diyorum. Büyük ihtimal 95 olduğumda da aynısı geçerli olacak. Tamam, beynimi fazla kullanamıyorum. Gayet güzel bir idmandı ve şimdi bu idmanın verdiği huzurla gerçekten rahat bir uyku çekip dinlenmek istiyorum. Pekala. Şimdi bir sonraki videomuz... Şöyle bir kaşık daha alayım ya. Gerçekten çok açım. Evet, saatimiz yine 1 oldu. Elbette istem dışı bir şekilde gerçekleşti ve daha yemem gereken çok fazla öğün var. Büyük ihtimalle hepsini tek oturuşta yemek zorundayım. Sonraki videoyu 85, tam olarak 85 ya da 86 olarak açma dileğiyle bu videoyu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için ve bu güzel idmanda bana eşlik ettiğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki video ne olur? Tamam, sonraki videomuz kesinlikle ya itiş videosu ya da sırt videosu olacak. Ya da dediğim gibi belki de sadece kalf yaparız. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.